Maçlar çok inanılmaz iyi geçiyor ve bence de çok eğlenceli. Maç yapmayanlar bile dışarılarda oynayabiliyor. Herkes iç içe, bence çok iyi.
Ben Selçuk'ta oturuyorum. Oturduğumuz yerde çok güzel bir şekilde böyle etkinliklerden faydalanabiliyoruz. Ee, düzenleyen herkese çok teşekkür ediyorum.
Selçuk Voleybol'un kurucusuyum burada. İncirliova'da Akçayspor'un da antrenörlüğünü yapıyorum. Ee, Efes Selçuk Belediyesi'ne de bu turnuva için çok teşekkür ediyoruz.
Buraya İncirliova'dan geldim. Yaklaşık beş yıldır voleybol oynuyorum. Bu bölgedeki tüm e, takımlar geldi. Burada çok güzel sosyal sosyalleşiyoruz. Birlikte etkinlikler gerçekleştiriyoruz. Çok teşekkür ederim.
İlk defa plaj voleybolu oynuyorum. Öncelikli olarak e, Efes Selçuk Belediyesi'ne. Ondan sonra da Hüseyin Hocama çok teşekkür ediyorum bizi buraya getirdiği için.
Hem denize girip hem bu etkinliklere katılabiliyoruz. Herkes çok güler yüzlü, müzik falan çok eğlenceli. Çok teşekkür ederiz her şey için.
Çok eğlenceli geçiyor. Hani hep beraber arkadaşlarımızla böyle bir etkinlik olduğu için çok mutluyuz.
Efes Selçuk Belediyesi'nin voleybol takımında oynuyorum. E, maçlarımız ve turnuvalarımız bayağı eğlenceli geçiyor. Burada da bayağı keyif alarak oynuyoruz.
Arkadaşlarımla burayı çok beğendik. Çok teşekkür ederiz.